Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bugünkü soru cevap videomuzun konusu Struggle pasifi nedir olacak. Struggle mücadele etme anlamına geliyor kelime anlamı itibariyle. Oyun içindeki kullanımı ise şu şekilde. Eğer ki kullanmış olduğunuz special skill'in momentumu, yani gücü karşı tarafın kullandığı special skill'den daha düşükse sizin special skill'iniz, oyuncunun statları ciddi bir oranda artıyor. Bu da şöyle diyeyim, adversity pasifinin biraz farklı bir şekilde kullanımı. Adversity'de statların fazla olması şart aranıyor. Burada ise kullanmış olduğunuz special skill'in momentumunun düşük olması aranıyor. Bu pasife sahip olan oyuncularda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kullanmış olduğunuz pasiflerin ciddi anlamda ana pasifler güçlü, yani momentum yüksek olan pasifler değil, düşük pasifler olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız zaten üzerinizde düşük momentumlu pasifler varsa oyuncunun statları %40 oranında artıyor. Bu da oyun içerisinde etkili bir kullanım sağlayabilir. Onun için bunda da dediğim gibi kartınıza koymuş olduğunuz şuradaki special skill'lerin momentumları çok önemli. Bakın mesela buradaki blokun momentum 550 momentum. Yani bunu zaten koyduğunuzda eğer ki karşı tarafın şutu 550'den düşükse bu pasiften yararlanamıyor. Ama 558 ise bu oyuncunun buradaki görmüş olduğunuz şu statları %40 oranında artıyor. Bu da ciddi bir avantaj sağlıyor oyun açısından. Tabii ki yerinde ve doğru kullanımla etkili bir strateji size sunabilir. Struggle pasifi konusunda söyleyeceklerim şu an bundan ibaret. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.